Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nerflerimi tanıtacağım. İlk Rampage ile başlayalım. Rampage otomatik bir silah. Arkasına bastı, bastık mı ve düğmesini bas, basıp çektik mi şarjörü çıkıyor. Şarjörü yirmi beş menzilde doluyor. Bir de şarjörü mermi sıkıştığında böyle ileri geri yapınca şarjör düzelt, düzelttiriyor. Burada e, mermi sıkıştığında bakabil görebiliyoruz. Mermi sıkıştığında düzeltebiliyoruz burada. Bunu ilk kapatalım. Sonra böyle nişan alıyorsunuz, sıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu otomatik bir silah. Evet arkadaşlar, sıra Retaliator'da. Retaliator. Bakın buradan mermilerini düzeltebiliyorsunuz. Buradan şarjörüne bakabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi on iki mermi diyor. Evet arkadaşlar, bu Retaliator'ın burası çıkıyor. Böyle yarım yarım silah oluyor. Buradan dip, dipçik çıkıyor. Şu düğmeye basıp böyle böyle uzi gibi oluyor. Dipçiyi taktığınızda yarım silah oluyor. Ba- başını da taktığınızda e, tam otomatik bir silah oluyor. Buradan gördüğünüz gibi şey ucu var. Bakma ucu geniş, e, e, iyi görme ucu. Mermiyi nasıl atacağınız, gideceği yeri görme ucu. Bu da bir otomatik silah. Ve bunun bir tane daha güzelliği var. Bu dipçik, bu Rampage'e de takılıyor. Tabii e, ikisi, ikisi de şarjörlerini değiştirebiliyor. Onu çok uzun yap, e, onu göstermeyeceğim çünkü uzun sürmesin. Evet arkadaşlar, sıra Dual Strike'da. Dual Strike bir iki modu var. Birisi Elite, birisi de Mega. Mega daha uzun, e, büyük mermiler ve daha can atıcı mermiler ve böyle daha büyük mermiler. Yani Elite'in iki katı kadar. Elite'de normal silahlarda kullandığımız gibi. Mesela e, küçük modda sıkmak istiyorsunuz. Elit, Elite'e alıp küçük modda sıkıyorsunuz. Mega'da sıkmak istiyorsanız Mega'yı alıp sıkıyorsunuz. Siz, e, böyle savaşlarda ben daha çok Mega'yı tercih ederdim. Oyun oynarken canı acıtmasın diye Elite'i tercih ederdim. Evet arkadaşlar, sıra Blaze'de. Blaze beş şarjörlü küçük bir silah. Arkasından böyle geriye alıp ateş edebiliyorsunuz. Tabi bakın, aldığınızda vurduğunuzda bu şarjör dönüyor. Bakın gördüğünüz gibi dönüyor. Bunun da şöyle bir özelliği var. Bakın arkadaşlar. Böyle geriye alıp hızlıca sıkma özelliği var.
Evet arkadaşlar, sıra Stroke Arm'da. Stroke Arm altı şarjör dolduruyor. Arkaya çekip ateşleyebiliyorsunuz. Buradaki tuşa basıp mermilerini doldurabiliyorsunuz. Sonra ittiriyorsunuz. Altı mermili et, etkileyici bir silah. Bakın arkadaşlar, bunu tam arkaya çekmeniz lazım. Bakın böyle yarım çektiniz mi ateş etmiyor. Tam çektiniz mi ediyor. Evet arkadaşlar, sıra Double Down'da. Double Down iki, iki tane mermisi var. Yanlarda gördüğünüz gibi dört mermi alabiliyor. Küçük bir silah ama attığınız mı ateşi çok ileri gidiyor. Bakın burada uzağa gitme, nereye gideceğini görme silahı var. Ben denedim. Oraya bakıyorum, bir vuruyorum tam oraya gidiyor arkadaşlar. Bunu almanızı de isterim yani. Alsanız çok iyi olur. Evet arkadaşlar, sıra Double Strike'da. Double Strike iki mermili, arkadan çekip ateş edebiliyorsunuz. Bunun, bu biraz farklı. Çünkü diğerleri bakın bu yan, bu da üst altlı. Ama bu iyi bir silah. Yani bunu bunu e, iyi kullanırsınız, iyi kullanırsanız çok iyi, çok iyi şeyler yaparsınız. Bu da çok uzağa sıkabiliyor. Evet arkadaşlar, sıra Fire Strike'da. Fire Strike'ın bir şarjörü var ama altta da iki mermi koyma yeri var. Bunun öyle bir güzel şey var ki, yeri var ki buradan lazere basıp alttan bakın şurada tuş var. Lazere basıp nereye atacağınızı görebiliyorsunuz. Şu anda lazer görebiliyor musunuz bilmiyorum. Lazere basıp nereye gör, nereye sıkacağınızı ate görebilip ve ateşi basıp at, atabilirsiniz. Bu geceleri çok iyi olur çünkü lazer lazeri dışarıyı çok iyi görebilir. Lazerle dışarıyı görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sıra Triad'da. Triad demeyebilirsiniz. X üç de diyebilirsiniz. Triad üç mermili ve küçükler bunu daha iyi kullanır. Çünkü bu tam küçük ele. Benim elime sığıyor. Ben çünkü biraz küçüğüm. Bu biraz uzağa sıkmıyor. Şimdi küçük silahı bir tane daha tanıtacağım. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi Jolt. Jolt küçük silah. Bu da bu da küçükler kullanabilir. Tek mermili. Bu tek mermili. Bu biraz uzağa uzağa sıkıyor. Sadece biraz. Yani sıksa bakın arkadaşlar, şuradaki dolap var ya, oraya gider. Evet arkadaşlar, şimdi atışlara geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi atışlara geçtik.
Retaliator'da on iki tane mermimiz var. Dual Strike'da da üç tane elit, bir tane de mega var. İlk tehlikeli olduğu için mega ile bir atış yapacağım. Hedefimiz bura. Ben koltuğun hizasından ateş edeceğim. Bakalım e, Mega'da. Bilmiyorum. Ah, olmadı. Neyse. Olmadı arkadaşlar burada. Şimdi sıra Elite'de. Elite'e bakalım. Hmm. Aşağıya gidiyor ya. Şöyle vuracağım. Ah! Ah! Bunları alalım. Ben bunlardan umutlu değildim. Çünkü e, şimdi e, dürbünü çok az. Şimdi sıra Retaliator'da.
Olmadı.
Ah! Arkadaşlar şimdi bunu koyalım. Dual Strike'da bir tane vurduk. Allah. Tehlikeliymiş. Ah! İki. Mermisi ne zaman biterse o zaman da video bitecek. Of. Üç. İki tane mermi kaldıysa beş yaparım. Siz kaç diyorsunuz arkadaşlar? Ben üç dedim. Ee, beş yapabilecek miyim? Siz yorumlarda yazın. Ee, videoyu durdurup kaç yapabileceğimi yorumlarda yazın. Üçten fazla. Allah. Ah. Ah. Dört. Bu da son arkadaş. Ee, bilmiyorum, bir tane daha kalmıştır inşallah çünkü beşinci olmam lazım. Siz de beş yazdıysanız bilmişsinizdir herhalde. Kaç bilmiyorum.
Ama vurdum devrilmedi. Bu sayılsın mı baba? Sayılsın. Tamam. O zaman arkadaşlar beş. Bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.